Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Âl-i İmrân suresinin on ikinci ayetinden itibaren okuyoruz. Ve nezele nazıl oldu. Lemma ne zaman ki emere Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el Yehude bil İslam. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Bedir Savaşı'ndan diyor merci'ahu min Bedir. Merci'ahu ba'de merci'ihi min Bedir. Merci mesele mimi mana rucu. Yani ba'de rucu'ihi min Bedir. Efendimiz Bedir Savaşı'ndan dönerken Yahudilere emretti Müslüman olun dedi. Emretti ne dedi? Müslüman olun dedi. Yahudi Beni Kureyze kabilesi vardı. Beni Nadir vardı. Ee, öyle değil mi? Başka ne vardı? Beni Nadir, Beni Kureyze, Beni
Beni Mustalik. Mustalik mi?
Beni Mustalik, onlar uzaktı. Neyse meşhur Kureyze ile Benu ne? Nadir'di. Efendimiz bunları topladı, onları İslamiyet'e davet etti. Onların hıyanetlerini tespit edince onları topladı. Ya Müslüman olacaksın.
Kaynuka.
He?
Kaynuka.
Ha, Benu Kaynuka, doğru. Ya Müslüman olacaksın, ya cizye vereceksin, yoksa seninle savaşırım. Fakalu, onlar da dediler. Fakalu, onlar dediler ki lehu Efendimiz'e. La yegurrenneke, seni aldatmasın enneke sen katelte neferen min Kureyşi. Kureyş'ten bir neferi, bir cemaati öldürmüşsün. Bu seni aldatmasın. O nefer ki agmaren. Agmar tecrübesiz, savaşı bilmeyen Kureyşlerden bir grubu, bir neferi öldürmüşsün. Bu seni aldatmasın. Agmaren ne demek? La ya'rifunel kital. Bu la ya'rifunel kital agmarenin tefsiridir. Yani agmar olan, kitali bilmeyen Kureyşlerden bir neferi öldürmüşsün. Bu seni ne etmesin? Aldatmasın. Biz onlar gibi değiliz. Biz savaşçıyız. Biz yiğit insanlarız. Agmar gumrun neydir? Cemidir gumur. Yani işleri te- bilmeyen, tecrübesiz insan demek.
Gimrun kin manasındadır. Öyle değil mi? Gamrun şiddet manasına. Gamrun şiddet. Gimrun hikt, kin. Gumrun da tecrübesiz. O bir de gamer var. Gamer de mana yağlı şey demektir. Bu şey gamerlidir, yani desemlidir, yağlıdır. Bizim burada agmar gumrun cem'idir. Manası nedir? La ya'rifunel qitale. Bu onun tefsiridir. Ha ve nezele lemma emere nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem el yehude bil İslami ba'de merci'in min Bedir fekalu lev la yegurrenneke enneke katelte nefere min Kureyşin agmaren la ya'rifunel qitale. Bu seni aldatmasın, bu seni kandırmasın. Öyle değil mi? Ha, Efendimizin bu emrinden sonra Yahudiler böyle deyince ve nezele nazil oldu. Ne nazil oldu? Kul. Bu nazil oldu. Bu kul sonuna kadar nezelenin faalidir. Kul sen söyle ya Muhammed. Demek ya Muhammed buraya koydu, işaret etti ki kulun hitabı, kulla olan hitap Efendimiz'edir. Sen söyle lillezine keferu. O kafir olanlara söyle. Onlar da kimlerdir? Minel Yahudi. Onlar da Yahudilerdir. Ko Beni Kure, Beni Kureyze'dir. Beni Nadir'dir. Ve onların yolundan giden Hayber ehli gibi. Hayber ehli gibi. Sen onlara söyle, böbürlenmeyin. Setuğlebune. Siz ileride mağlup olacaksın. Siz yenileceksiniz. Setuğlebune bittai. Vel ya'i. Sen kafirlere söyle ki onlar yenilecekler. Ta da caiz ya da caiz. Nerede yenilecekler? Fid dünya, dünyada yenilecekler. Neyle? Bil katli, öldürmeyle, vel esri, esir tutmayla ve darbil cizyeti, üzerine cizye konulmayla yenilecekler. Peki Yüce Allah'ın bu söylediği gerçekleşti mi? Ve kad vaka'a zalike. Bu gerçekleşti. Beni Kureyze'nin o yiğit insanlarından, pahlivan insanlarından altı yüz kişi o kazılan hendek etrafında, hendek etrafında öldürüldüler. Onları öldüren de Hazreti Ali'di. Beni Kureyze öldürüldüler. Ehli Hayber'e cizye konuldu. Oraya fethedildi, cizye konuldu. Beni Nadir ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları Şam'a sürgün etti. Önce Beni Nadir'i Şam'a sürdü. Sonra Yahudi Beni Kureyze'yi öldürdü. Sonra ne yapıldı? Sonra Hayber fetih edildi. Onlara cizye konuldu. Hadi açın.
Kul sen söyle lillezine keferu setuğlebune, siz ileride mağlup olacaksınız. Ve tuhşerune. Ve tuhşerune. Ve tuhşerune bil veçeyni. İki vecihle okunur. Tuhşerune yayla okunur. Gördün Enes? O yayla da okunabilir. Setuğlebune orada nasıl bir ta'i vel ya'i ve tuhşerune ve yuhşerune. Burada da bir ta'i vel ya'i. Oldu mu olmadı? Ve tuhşerune bil veçeyni. Ha demin dedi setuğlebune fid dünya. Burada da ve tuhşerune fil ahireti. Ahirete de ne olacaksınız? Toplanacaksınız. Nereye toplanacaksınız? İla cehenneme. Cehenneme toplanacaksınız. Fetedhulunaha. Siz o cehenneme gireceksiniz. Sen söyle ya Muhammed. Siz dünyada yenileceksiniz, öldürüleceksiniz, esir edileceksiniz, cizye konulacak size ve ahirete de cehenneme girmek üzere toplanacaksınız, bir araya getirileceksiniz. Ve bi'sel mihadu. Ne kötü bir nedir? Yataktır, beşiktir. Ne? O cehennem. Bak el firaşu hiye. El firaşu el mihadunun manasıdır. Mihaddan murad nedir? Beşiktir, yataktır. Bir mihadu bi'senin failidir. Hiye de maksuse bizemdir. Ne olmuş? Mahzuftur. Yani, yani bu tefsir işaret etti ki mihad firaş manasındadır. Maksuse bizem de mahzuftur, hiyedir. Oldu mu olmadı? Anlaşıldı bu. Tamam. Demek ki kulillezine keferu setuğlebune ila cehenneme setuğlebune ve tuhşerune ila cehenneme ve bi'sel mihad. on ikinci ayet bu şekil bitti. on üçe geçiyoruz. Kad kâne lekum ayetun. Kad kâne lekum ayetun. Sizin ne? Sizin için bir ayet, alamet vardı. Ayet ne demek? İbretun. Öğüt vardı. Ayetun ne demek?
İbret.
Peki. Kâne fiile nakısedir. Ayetun kânenin ismidir. Lekum kânenin neydir? Haberidir. Bu ayetun isim değil mi?
İsim müennes değil mi? Niye kâne müzekker gelmiş? İsmi müennes. Kânet niye müennes olmamış? Diyor ve zekkerel fi'le. Allah-u Zülcelal oradaki kâne fiili müzekker getirmiş. Yahut da ve zükkirel fi'lu. Oradaki fiil müzekker kılınmış. Niye? Lil fasli. Fasıldan dolayı. Yani kâne ile müennes olan ismi arasında, ayetun arasında lekum fasl olmuş. Bir fiil faal arasında fasıl olursa o fiil müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. Oldu mu? Ha, burada bir şey daha var. Fasıl olmasaydı yine müzekker gelebilirdi. Niye? Çünkü ayetun müennes-i semaidir. Hakiki müennes değil. Faal müennesi mecazi olunca ona isnat edilen fiil müzekker de gelebilir, müennes de gelebilir. Fasıl olmazsa müennes gelmesi daha iyi. Fasıl olursa müzekker gelmesi daha iyi. Demek ve zükkirel fi'lu lil fasli. Zükkire şedelidir. Yahut da ve zekkerel fi'le lil fasli li vücudil fasli. Fiil ile faal arasında lekum fasl olduğu için. Kad kâne lekum ayetun, sizin için bir öğüt vardı, ibret vardı fi fi'eteni firketeni. İki firka arasında sizin için bir öğüt vardı ama siz o öğütü almıyorsun, o ayrı bir mesele. O iki firka ki yani Bedir'deki iki firka, bir Müslümanların firkası, bir de sahabe firkası, bir de müşriklerin firkasıdır. İltekata, onlar karşılaşmışlar. Nerede? Yevme Bedrin. Yevmu Bedir'de bunlar karşı karşıya gelmişler. Niçin? Lil kitali, kital için. Fi'etun, o iki fiyetten, o iki taifeden bir taife tukatülü fi sebilillah. Sebilillah demek itaatihi. Sebil burada taat demek. Allah yolunda, Allah taatında savaşıyorlar. Kim, kimlerdirler bunlar? Ve humun nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabuhu. Onlar da Nebi ve ashablarıdırlar. Sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anhu. Ve kanu selase miyetin ve selasete aşere racülen. Bunların sayıları üç yüz on üç. Ma'ahum fursanun. Onlarla beraber ne var? Ma'ahum feresani. Çünkü öyle değil mi? Onlarla beraber iki feres vardı. iki atları vardı. Sade iki at. Ve sittu edru'in. Yedi, altı tane zırh yelekleri vardı. Ve semaniyetu suyufin. Sade on sekiz tane kılıçları vardı. Bu kadar zayıf, silahsız değiller. Ve ekseruhum rucaletun. Bunların çoğu da nedirler?
Yaya diler. Yani suvari değiller. Oldu mu? Develeri de Allah-u Alem yetmiş tane mi neydi? Yani develeri de atları az olduğu gibi develeri de neydi? Az diler. Çünkü rucaletun mu?
Ricaletun.
Ricaletun ki hareken var.
Reccaletun.
Raccaletun şeyden var. Racilunun cem'i raccaletun gelir mi? Bir bakalım. Neyin cemidir? Racilunun cem'idir. Raccaletun var, ruccalun var. Burada ta olduğu için raccaletundur. Hasan-ı Basri'nin dediği doğru. Ve ekseruhum raccaletun. Bunların çoxu da yaya diller. Ha, bir fiyet budur. Ve uhra diğer fiyet kafiretun ne diler? Kafir diler. Yaravnehum. Yaravne görüyorlardı onlar hum eyil kuffare. Bak, yani kafirler kendilerini misleyhim, kendilerini Müslümanların iki katını görüyorlardı. Buna güveniyorlardı. Şimdi bu gören kimdir? Kafirler. Kimi gördüler? Kendilerini. Ne gördüler? Müslümanların iki katını. O zaman bu eğil kuffaru yaravne'deki vava da tefsir yapabiliriz. Kuffaru okuruz. Hum mef'ule de tefsir yapabiliriz. Eğil kuffare mensup okuyabiliriz. O kafirler kendilerini gördüler. Ne gördüler? Misleyhim, eğil müslimine. Müslümanların iki katını gördüler. Ne demek iki katını gördüler? Ey eksere minhum, kendilerini sayı itibariyle, uddet hazırlık itibariyle, güç itibariyle Müslümanların iki katını gördüler. Hal hal ve kanu nahve elfin. Onlar bin kişi civarındaydı. E, Müslümanlar üç yüz. Neredeyse Müslümanların üç katıydılar. Suvaridiler. Kılıçları, silahları çoktu. Yiyecekleri boldu. Ha, şimdi gördüler. Yaravnehum misleyhim ra'yel ayni. Bir göz görmesiyle gördüler. Yani ne demek? Ha diyorlar, diyorlar Frankez gözüyle gördü. Yani kesin gördü. Ya diyorsun gerçekten sen gördün mü? Ya diyor ben gözümle gördüm. Yani muhakkak görmüşüm anlamına getiriyor. Ra'yel ayni ne demek? Ey rü'yeten zahireten muayeneten.
Zahir, muayen, zahir, bariz, muayen göz önünde bir rü'yetle gördüler. Bunu çıplak gözleriyle, açık gözleriyle, zahir olarak, zahir bir görmeyle gördüler. Ama gördükleri o çoğunluk onlara yaramadı. وَقَدْ نَسَرَهُمُ اللّٰهُ Allahu Zülcelal o çok kafirlerin karşısındaki az taifeyi neydi? Az taifeye yardım etti. وَقَدْ نَسَرَهُمُ اللّٰهُ مَا قِلَّتِهِمْ. Kılletleriyle birlikte Yüce Allah neydi? Onlara yardım etti. Onlar zahiri, zahire baktılar, kendini iki katını gördüler. Ama görünmeyen Allah'ın kudretini, gücünü, ianesini hesaba katmadılar. Vallahu yu'eyyidu yukavvi. Allahu Zülcelal güçlendirir bin nesrihi, nesriyle, yardımıyla. Kimleri güçlendirir? Men yeşâ'u nesrehu. Nesrini yardım etmeyi dilediği kişiyi ne ederler? Güçlendirirler. Vallahu yu'eyyidu bin nesrihi men yeşâ'u nesrehu. Nesrehu buraya koydu, işaret etti ki yeşâ'unun mahzuf mef'ulü nedir? Nesrehu'dur. Allahu Zülcelal kimin nesrini dilerse, kimin ne? Nesrini dilerse kendi nesriyle onu güçlendirir. İnne fi zâlikel mezkuri. Bu zikredilen az sayı itibariyle, uddet hazırlık itibariyle az fiyetin o güçlü çok olan fiyete galip gelmesinde la ibreten li ulil ebsar. Ebsar sahibi, beser, beser gören sahibi. Burada ebsardan murat, ebsar beserin cemidir. Besair besiretin cemidir. Burada murat besirettir. Yani kalp marifetine, bilgisine sahip olan kişiler için, kalp gözleri açık olan kişiler için öğüt vardır. Ne demek li ulil ebsar? Li zevil besairi. Demek uli zevi manasındadır. Ebsar da burada besair. Besair de basiretin cemidir. Bunda ulul ebsar için öğüt vardır. Efela ta'tebirune bizalike. Siz bununla öğüt almıyorsun. Fetu'minune, hatta ki ne edesiniz? İman edesiniz. Mümin olasınız. Oldu.
on üçüncü ayete bakın. Kad kâne lekum ayetun fi fi'eteynil tekata fi'etun tuqatilu fi sebilillahi ve uhra kafiretun yarawnehum misleyhim ra'yel ayni vallahu yu'eyyidu bi nasrihim men yeşâ'u inne fi zâlike le'ibreten li ulil ebsar. Oldu mu? on üçüncü ayette bu şekil bitti. on dörte geçiyoruz. Züyyine linnâsi hubbu şehevati. İnsanlara şehvetin hubbu müzeyyen edilmiş. Ya hubbu şehvat ne demek? Hub mesela mana isim mef'ul. Yani ma teştehihil enfus. Nefislerin istedikleri şey. Şehvat ne demek? Ma teştehihin nefsu. Şehvat demek nefsin arzuladığı şey. İşte o nefsin arzuladığı şeylerin hubbu insanlara tezyin edildi. Ve ted'u ileyhi. Bak, ma teştehihi nefs ve ted'u mel ediyor nefis ileyhi ona. Ted'unun faali hiyedir, nefse gidiyor. Yani nefsin arzuladığı, mel ettiği şeyler demektir. Şehvetlerin, nefsin arzuladığı, nefsin mel ettiği şeylerin hubbu insana müzeyyen kılındı. Çok güzel görünmeye başladı. Peki o şehvetlerini tezyin kılan nedir? Kim? Nefse, kim insanlara o şehvetleri müzeyyen kıldı? Zeyyenehallahu. Allah müzeyyen kıldı. E Allah niye nefsin arzu isteklerini insanlara müzeyyen kılıyor? İptilan, onları imtihan etmek için. Evi şeytanu. Yahut da şeytan neydi? O şehvetlerinin hubbu müzeyyen kıldı. Şeytan niye kılıyor? İnsanları fitneye götürmek için. Allahu Zülcelal kullarının eğer faal Allah ise, züyyine Allah tarafından tezyin edilmiş ise, faal Allah ise, Allah niye tezyin etmiş? İptila için. Eğer şeytan tarafından tezyin edilmişse, faal şeytan ise, şeytan niye tezyin etmiş? Fitneye götürmek için. Züyyine linnâsi hubbu şehevati minen nisai vel benine vel kanatiril mukantareti. Oldu mu? O hubbu, o şehvatlar ma teştehihi nefs ve ted'u ileyhi nedir? Minen nisai. Nefsler kadınlara meyil ediyorlar. Vel benine evladlardır. Tabi burada benin kız erkek fark etmiyor taglib yoluyla. Vel kanatiri el emvalil kesireti. O da emvalin nedir? Kesiredir.
O kanatir ki el mukantareti, o mali kesir ki mukantaredirler. Yani toplanmış. El mucemmaati. Sizinki de öyle mi? Yoksa el müştemaati. El muc...
Mücemme.
He?
Mücmaat.
Hareke o şekil mi?
Mücemmaati.
Şeyden var seninki? He, daha iyi. El mucemmaati. Yani toplanılmış, cem edilmiş emval-i kesiredir. Demek ki insanlar için kadınlar zinetlendirilmiş, güzel görünüyor. Evlatlar güzel görünüyor. Toplanmış, bir araya getirilmiş emval-i kesire insanlara ne yapılmış? Müzeyyen kılınmış. Ha Allah tarafından imtihan için, ha şeytan tarafından. Allah tarafından tezyin edilmişse dikkatli olmak lazım, o imtihanı kazanmak lazım. Şeytan tarafından tezyin edilmiş ise şeytanın o tezyinine aldanmamak lazım. Oyuna gelmemek lazım, fitneye düşmemek lazım. Oldu. Peki o kanatire mukantara nedirler? Mine zehebi zehebdirler, vel fiddati fiddettirler, vel haylil musevvemeti, bir de musevveme atlar. Musevveme ne demek? El hisani. Güzel atlar, koşu atları. Oldu mu? Aslında musevveme işaretlenmiş, alametlendirilmiş atlar demek. Hani seçkin atlar, koşu atlar, öyle değil mi? Ne yapıyorlar? İşaretliyorlar. Burada işaretlenmiş atlar. E ne demek işaretlenmiş atlar? Hangi atlardır? Hisan olan. Hisan Hasan'ın cemi. Güzel olan atlardır. Dikkat ediyorsun. Şimdi getirdi önce zeheb fiddati getirdi. Niye? Çünkü zeheb fiddatla böbürlenme, kibirlenme daha ne oluyor? Daha fazla oluyor. Anlıyorsun değil mi? Sonra hayle musevveme getirdi. Çünkü atlarla iftihar, e, en'am harsten daha fazladır. Sonra en'ami harse takdim etti. En'am da eyl ibili vel bakari vel ganemi. Çünkü onlarla da iftihar ekinden daha nedir? Daha fazladır. O ne emvale o kanatiri mukantare minezzebi vel fiddati en muhim vel haylil musevvemmeti ikinci derecede muhim vel en'ami üçüncü derecede muhim bir de vel harsi ezzer'i zerdir. Zalikel mezkuru bu zikredilen zeheb, fiddet, hayle musevveme, en'am, hars, bunlar meta'ul hayati dünya. Bunlar dünya hayatının metalarıdırlar. Eşyalarıdırlar.
Bak niye meta deniliyor? Çünkü yütemetta'u, temettü edilir, telezzüz edilir, faydalanır bihi bu mezkurla fiha dünyada. Bakın zalikel mezkuru, mezkur buraya koydu, işaret etti ki zalike zeheb, fiddat, heyle, musevveme, en'am, harsa gidiyor mezkur itibariyle. Bu zikredilen dünya hayatın metalarıdırlar. Ne demek dünya hayatın metalarıdırlar? Yani bunlarla dünyada temettü edilir, telezzüz edilir, fayda görülür. Sümme yefna, ne oluyorlar? Bu mezkur fena oluyor, yok oluyor, gidiyor. Dünyada bunlardan bir süre faydalanıyorlar, sonra bitiyorlar. Kalıcı değiller. Ama vallahu indehu husnul maab. Allah katında maab, merci-i hasen vardır. Allah katında ne var? Husnul maab. Bak maab merci demek. Husnul hasen mesder sıfat-ı müşebbehe manasındadır. Min kabili idafeti sıfatı ilel mevsuf. Yani vallahu indehu el maabul hasen. Maab el merci'u. Allah katında olan o merci-i hasen nedir? Ve huvel cennetu. E madem Allah bu saydıklarımız hep dünya menfaati için kısa sürede bunlarla faydalanıyor ve bunlar yok oluyorlar, gidiyorlar. Ama Allah katında güzel bir merci var, kalıcı bir merci var, ebedi bir merci var. Öyleyse feyenbeği rağbetu fihi. O Allah katında olan maaba rağbet etmek lazım. Dune gayri, onun gayrisi ko zehebdir, fiddatır, heyle musevvemedir, en'amdır, harsı dünya nimetlerine rağbet edilmemeli. Çünkü bunlar geçicidirler. Öyle değil mi? Belli bir süreliğine vardırlar, sonra bitip gidiyorlar. Allah katındaki o merci-i hasen, o kalıcıdır. İçindeki nimetlerle beraber ebedidir. İşte onlara feyenbeg rağbetu fihi duna gayri. Ona rağbet lazımdır. Onun gayrisine rağbet uygun değildir. Bize yakışan, insanlara, akıl eshablarına yakışan o cennete ne etmek? Rağbet etmek. Oldu. Yeterli olsun. Bugün biraz fazla oldu. Nefa'kumullahu nef'an mubina.